Herkese merhabalar. Herkese merhaba arkadaşlar. Dying Light iki sonunda çıktı. Çöküşten on beş yıl sonra. Dying Light iki sonunda çıktı ve oynayabiliyorum. Ş- şükürler olsun. Evet. Arkada Crane'in sesine benzeyen. Ah be Crane, ah be Crane. Evet, ilk başta direktmen şeyimiz çıktı. Arkadan zombilerimiz klasik. Aga bıçak gitti, bıçak gitti. Neyse bıçak gitti. Neyse cana geleceğine mala gelsin.
Woo-hoo! <laughs> You still got it.
You know, this game used to be more fun.
<laughs> And you used to be younger.
And dumber.
Doğrudur, doğrudur, malız.
What matters is you still just as fast. Because a slow pilgrim is a dead
Eskiden maldık, doğrudur.
Yeah, a dead pilgrim.
pilgrim.
Yeah, I know, I know.
Evet, ölüdür, ölüdür.
Get up here. I want to show you something.
Ölüdür dayı, doğru, doğru, doğru. Evet, gördüğünüz gibi burada başladık oyuna. O, bu arada benim cam bay-, barım niye az lan? Ha, çıkıntıya tırman. Ha, çıkıntı oradaymış. Aga Dying Light iki ya, Dying Light ya. Abi Dying Light biri ne oynamışım be. Dying Light biri üç yüz altmış saat oynamışım anasını satayım. Dying Light ikide de lootlarımızı yapacağız abi. A, ananın. Abi zıplama tuşuna basamadım ya. Tuş kaçtı ya, tuş kaçtı.
Ah, looking a little rusty there. Try again.
Paslanmış mıyım? Aga lan bir elim kaydı diye anan, an, ananın ya ananın ya. Ya eski oyunda ana vardı biliyorsunuz arkadaşlar. O, onu diyorum yani, yanlış anlaşılmasın. Abi, abi tutun lan. Hah tamam. Tamamdır. Şuradan oraya gidemiyoruz. Şuradan bir, buradan da değil. E, abi nereden gideceğim ben? Ha. Zombi sesleri.
E, buradan çıkacağım herhalde.
Thanks.
Sağ ol, sağ ol.
Good to see you, Spike. I mean, how long has it been?
Aa, Spike mı lan bu? Aa, ilk oyundaki Spike bu.
Not too long, but don't get all mushy on me now.
Saçları kesmiş.
Come, I want to show you something.
Saçları kesmiş. Aga saçlarını niye kestin aga?
Where are we going?
Aga zenci, zenci, zenci aga.
It's incredible.
What's incredible?
Bu arada zenci değil.
Most pilgrims don't last two, three years on the road.
Arka...
You've been around for what, four years now?
Spike adamdır, gerisi yalandır lan.
And you're still alive.
Spike adamdır, gerisi yalandır aga.
So are you.
I know, but I'm fucking awesome.
Doğrudur, doğru. Doğrudur.
<laughs> Yeah.
Doğru.
Yeah, right, right.
Bak şuna bak, çantasıyla var lan.
Seriously, I wish I had as much energy as you. Got anything on James?
Spike bizi ormanın içine gönder götürüyorsun da aga, bize bir şey yapmayacaksın da o da.
Uh, the trail went cold after New Paris.
Aga bak korkuyor.
Which route did you take? Through Baines or Gary?
And Baines.
Aga sakat kalmak istemiyorum aga.
What a shithole. Some five rickety huts left and a ramshackle fence.
Selamun aleyküm.
<clears throat> Look at that. A beehive full of honey. Can't let an opportunity like this go to waste.
A, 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 arı kovanı buldum. Oo, arı kovanı.
Uh, no way.
Alırım, bal alırım.
Look around. If we're lucky, there's cactus growing here.
Balınız varsa bir kaşık almaya geldim. E papatya nerede aga? E papatya yok burada. E papatyayı nereye koydunuz kardeşim? Hani papatya? Ha bu arada ilk oyuna benziyor. Bir ilk oyuna benziyor şeyler. Aa bal. Alırım bir dal. Abi bal buldun mu?
What's wrong? You look like you're doing this for the first time.
Yok aga, yok yok. Ya loot'u ilk defa yapmıyorum da göremedim aga.
You've gotten a bit dull since the last time we saw each other, huh? Back to work.
Lan ne boş yapıyorsun ya? Spike. Spike boş yapma bak. E, bir tane daha papatya lazım bize. Lan. Bu arada oyunu biraz şey ya. Ee, şey. Abi bal lazım değil bana ya. Bana papatya lazım. Nerede lan papatya? Burayı gösteriyor aga. Şurada papatya mı gördüm sanki? Aga nerede bu papatya? Oğlum sen mi çaldın lan?
Ya lanet olası papatya nerede ya?
<laughs> You know what chamomile looks like, right?
Aga bir tane buldum da diğeri nerede aga? Şuradan papatyamızı aldık. Ya papatya görmüyor mu? Ha. Ha buradaymış. Buradaymış it oğlu it papatya.
Yeah, this'll do.
Aa burada fazlası var aga, niye iki tane ile yetineyim fazlası varken? Ha, mal değilim. Spike dayı, papatya ile mi artık yapıyoruz?
Remember that old herbalist we helped escort to her village?
Oh, yeah, the one that had that saying, uh, remember, chamomile and honey are gifts that keep giving.
Combine them and lucky you, you just might go on living.
Doğrudur, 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 doğrudur. E, e, ilaç şeması verdi bu bana. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Ama aga eskiden medkit'i bu arada C ile tümünü üret de diyebiliyorum. Kim iki medkit yaptım. <laughs> İki medkit yaptım. İyi, iyi, güzel. E, gezginin yolu. Canım yüz yirmi sekize altmış, yüz altmış. Staminam güzel. İpuçlarına bakalım. Tırmanış ver. Güzel, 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 iyi. Abi o değil de ben bir ya şey yapayım ya. Bir ayar.
Almost there.
Tamam ayarlıyım zaten ya. Aa, Q ile Q mu? R ile mi? Şap. Az önce ne yaptım? Aksesuar yok. Az önce ben niye bastım da ilaç geldi aga? H ile ilaç kullanabiliyormuş. H ile kullanabiliyorum. Güzel. Spike bizi bir yere götürüyor abi. Umarım sonunda sakat kalmam. Selamun aleyküm. Spike dayı bir kapıyı açarsan.
This is it. Come on.
Oğlum adamın arasında kaldım. Ne oluyor? E, geçemiyorum abi oradan. Oo.
Wow.
<laughs> Somebody had a nice crib.
Loot severim. Aga bu Spike Reis. Spike Reis.
Damn it, locked. I'll try to get through here. You check the other side. Take anything we could use.
Ya
Yeah, sure.
Aga benim fener yok. Aga bakalım. Ah, ararım. Ararım. Aa, deri çıktı, güzel. Minecraft mı oynuyoruz amına, ne deriz? Aa, burada loot vardır. Aga es eskiden daha güzel açardın be Crane.
Nothing here.
Ha, pardon, Aiden. Aiden, Aiden. Sen Crane olsan aga sana Crane desem sıkıntı olur mu?
Nothing in here.
Boş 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 boş. Zombi çıkmayacak büyük ihtimalle. Ne dedim? Ne dedim?
What the?
Hey, everything all right?
Fareler.
Yeah, just rats.
Aga pişirek yiyek ya, karnımız acıkmış.
Why?
I'm starting to worry about you. And you know our saying. If you're starting to worry about someone, it means it's time to go.
Olabilir olabilir. En, endişelenebilirsin. Endişelenebilirsin. Ama herkesin canı Allah'a emanet kardeş.
I wonder how the wine tasted back then.
Ya dayı ya, şarap içmemişsin sanki ya. Bizi kandırma dayı ya.
Hoodoo you voodoo. Hmm. Sounds familiar.
Who do you voodoo mu? Buradan geçemiyoruz. Aa, orada lootlar var, güzel. Burada loot var mı? Aga buradaki loot'u bırakacağımı sanmadınız herhalde.
Nada. Zip.
Aa, paçar da çıktı. on tane hurda verdi, güzel. E buradan burada boş çıktı.
Cigara çıktı. Tanesi yirmi liradan satarız. yirmi lira elli lira satarız artık. Aa, bu alınan bir şey miymiş? Aa, ben onu şey sandım ya, alınmıyor sandım. Aga şimdi ne yapacağız? Evet, baktım A P C'de sergisine.
And that's what they called art?
Oğlum bu ne lan? Cro-Magnon gibi anasını satayım. E dayı. Gel Spike, teke tek.
Yeah.
Teke tek, teke tek. Aga burada bir şey yok, burada bir şey yok. E, aga yok işte. A- aradım, daha neyini arayacağım? Eee, aa P C mi lan o? A, anam. Aga P C'ye bak, oyuncu P C. Benim öyle P C'm yok lan. Tabi eve baksana anam, malikane malikane. Zengin evi arkadaşlar, zengin evi bulduk ama içi boş. Ha, kapılardan geçilse aga daha güzel olabilirmiş. Ha, buradan geçiliyormuş. Ha, güzel. Yani ilk başlarda zombi çıkacağını buradan sanmıyorum ama sonumuz hayır olsun diyorum. Burada kemirilmiş zombiler var. Yarısı kemirilmiş. Aa dayı sen yemek mi bekliyorsun? E, şey canım ya, yemek bekliyorum ya. Ha, ne, ne sipariş et? Lahma, lahmacun canım. Sen yer misin? Lahmacun yer misin?
That's heartbreaking.
Yok dayı sağ ol, teşekkür ettim. Teşekkür ettim dayı. Eyvallah dayı, eyvallah.
There's nothing like a party to celebrate the end of the world.
Lahmacun. Lahmacun bekliyor adam ya.
Uh, they died on their own terms.
Arkadaşlar adam lahmacun bekliyor ya.
Let's hope we get that lucky too. <sighs> I'll see what's upstairs. You check out the garden, okay?
Adam lahmacun bekliyormuş aga ya.
Got it.
Üzüldüm adama ya. Lahmacun bekliyorken ölmüş ya. Lah.
Bu ne lan? yüz kırk dört P fotoğraf.
At least they had each other.
Ha, doğru, doğru, doğru. O, bakalım burada bir şeyler var mı?
She was classy.
Aynen, klas kadın. Klas zombi aga, klas zombi, klas zombi. Burada da belasını bulan dayılar var. Aa, o içeride, içer, içeriki kısmı. Aga burada bir şey var. Aa, aa, gazete bulduk aga. Hem de yıpranmamış gazete. Güzel.
Party. Uh, but by then the G R E would have long since lost control of the virus.
Doğrudur, doğrudur. Bakalım. O sabun buldum. Sabun buldum. Sabunu ne yapayım anasını satayım. Elimi yıkarım, elimi. Kimse yanlış anlamasın. Sabunla elimizi yıkayacağız. Ah, medkit.
Empty.
Adam ne oluyor? Başım dönüyordu. Pirinç buldum, güzel. O değil de bu pirinç yüz yıllıktır abi. Yersek basur olmayalım sonra. Afetzede sezgisi.
Afraid to go it alone? I thought you were braver than that.
Spike dayı boş yapma Spike dayı. Yalnız gitmeye korktun mu? Daha cesur olduğunu sanıyorum. Lan Spike dayı. Ben olmasam açlıktan öleceksin lan. Aa, ulan, ulan ne oluyor aga? Bu arada bakalım. Aa, şurada bir araştırmalık bir şey var. Bu neymiş? Fotoğraf. Fotoğraf buldum. Fotoğraf.
Dearest Mary, I'm sorry I ran from you. They say that once the virus makes you turn, you're gone forever. That can't be true. I know you're still in there, underneath all that pain and disease. I'm coming to join you. No more running. God.
Do- doğrudur, doğrudur.
Abe, come here. Check this out.
Tamam dayı, ben şey olarak yanına geleceğim. Bir Habeş maymunu yeteneklerimi kullanarak yanına geleceğim dayı. Ha, dur dur. Habeş maymunu yeteneklerim. Habeş maymunu yeteneklerim beni asla yarı yolda bırakmaz. Ah, güneş paneli lan. Üstünde gezeyim de kırılsın. Spike dayı. Spike dayı.
Sit down, buddy.
Otur otur. Bir bir rakı, rakı içelim rakı.
For you.
A gift?
A gift from the heavens, to be more accurate. I've just found it by the owner's dead body. May it be of more use to you. Here.
Oo rakı. Oo rakımızı da aldık, tamam. Aga birazdan bitireceğim. İlk bölümü pek uzun tutmak istemiyorum.
It's gone flat.
Look at you and your sophisticated palate. Drink.
Drink, drink.
Who would have thought the end of the world could be so peaceful?
Bayağı.
Yeah, at least until night falls.
True. I wish Crane could have seen this.
Wh- who?
Doesn't matter.
Aga sen tanımazsın. Aga oldlar, oldların gözü yaşlı. Crane yerin.
I tracked down that guy for you.
Lan aga be, Crane be. Aga be ne oynadık be. Ah be Crane. Ah be Crane. Hep o ananın yüzünden. Hangi adam? Aradığımda hangi adam? Hangi adam?
What, what, what guy?
Quit pretending. You became a pilgrim to track that fucker down. Waltz. I found someone who knows him.
Ee, bunu neden daha önce söylemedin?
Wait, what? And you're only telling me now?
When I tossed you a beer, thought you'd guess right away we were celebrating. The guy's in Villedor. Supposedly he knows something about Waltz.
Villedor. So I'm that close, huh? Hey, I got a favor to ask you. You deliver this to Gary, it's on your way. People don't like pilgrims there, but, but they pay well.
<sighs> And where do people like pilgrims?
Well, they're afraid of us. Everyone does their best to survive.
<sighs> Maybe. But when something needs to be transported through the hordes of infected, then suddenly they're knocking on our doors. All right, but you owe me one.
Oh, not just one. So what about that guy?
Well, I talked to him over the radio. He didn't tell me his name. Sounds like he's got something to hide.
He he.
See that antenna on the hill? That'll help you contact the informant. He'll be listening for you at dawn on a frequency of one hundred forty point two hundred megahertz. Told him he'd hear from you soon.
He he hey hat.
What does he want in return?
Didn't say. But he didn't sound like the kind of guy who does things for free.
Oğlum bu devirde kim kime?
<laughs> I don't think that kind of guy exists.
Kim kime karşılıksız?
What? What about me?
You're an old fart who likes racing me and makes me ask around about his crazy girlfriend.
Hey, hey, hey. She's not crazy. Jane's just maybe, well, a little hot-headed.
Aa.
And she's always getting herself into trouble. But if you could get a load of her
<laughs> Oh, Spike Reis.
<laughs> Whoa, all right. Still too early in the evening for that sort of talk.
Spike
eyes, I was gonna say eyes. Beautiful.
kesinlikle gözünden bahsedecektin.
Never heard anyone get so worked up about gray eyes.
Because you don't know shit about the world, let alone women.
Aga kesinlikle gözünden
You're probably right.
I'm telling you, I'll finally find Jane.
bahsediyordun az önce. Hele o gözü, hele o gözü yok mu?
We'll set up a house.
Hele o gözü.
We're gonna live there. No one's gonna drive us out. And I'll stop wondering like a moron.
I'll drink to that.
İşte bunu içerim. Lan Spike Reis.
And that Waltz. What's his deal? Is he family?
No, not at all.
<laughs> Then why are you looking for him? Will you tell me sometime?
Yeah, yeah, one day.
Well, my time's up.
Anlatırız bir gün daha.
So when will I see you again, huh? In another two years?
Maybe.
Take care, man. I hope you find that Waltz guy, or whoever you're looking for.
Ya Spike Reis ya.
And remember, one hundred forty point two hundred megahertz at dawn.
Spike Reis ya.
The guy's waiting for you.
Ya Reis beton yetmez. <laughs> Yanlış anlaşılmasın heykeline. Aa tamam. Aa, artık sopam var. Neyse arkadaşlar, şöyle ben bir kapanış yapayım. Bu videonun daha sonuna geldik. Dying Light iki videolarının devam için kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben bir oyunu iade edip bir para iadesini bir alayım aga. Sonra oyunu tekrar satın alacağım. Bir yirmi otuz lira para iadesi almam gerekiyor. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.